Vay.
Boğaziçi stüdyosunda bugün bir efsaneyi Ayça Şen'i ağırlıyoruz. Ayça Şen Başkan hatta tam adıyla efendim. Kendisi, biz seninle kaç yıldan konuşuyoruz ya? Ne zamandı o zamanlar? Hangi yıllar Roxy Moxy'ye gidiyor götürüyordun beni böyle elimden tutup?
Bak biz seninle ilk şeyde tanıştık. Tanju Okan değil. Tanju.
Dur dur dur, Allah kahretmesin. Siirt'te.
<laughs> Bir şey söyleyeyim.
<laughs> Siirt'e gidilir mi? Siirt'e gittik. Buluştuk.
Biz Ceyhun'la evet, Siirt'ten tanışıyoruz ve
İstanbul'da yaşarken Siirt'te tanıştık. Gel anne gel.
Hande kim, manita mı?
Bizim kuzen yok canım.
Ha, kuzenin mi?
Nerede manita ya? Nerede?
Bu ne?
Günde aylardır öpüşmüyorum ya.
Aa. Benim.
Şimdi öpüşsem denk getiremeyeceğim.
Ben ne yapayım, şuraya mı koyacağım? Şurada mı dursun?
Duydun mu?
Ne dedin?
Şimdi birini öpmem gerekirse denk getiremem diyorum. Öyle unuttum.
Hadi be.
Şöyle, orası iyi mi? Tamam, iyi iyi.
İyi mi?
Evet. Tamam anne.
Ne haber kuzen? İyi, iyi.
Efendim burada neşeli tatlı bir ekip var Boğaziçi stüdyomuzda. Bugün de erkenden başladık hatta normalde. Aralardaki pazartesi ve cuma günleri kimseyi almayıp şiir okuyorum aralarda.
Ay ben kaçayım o zaman. <laughs>
<laughs> Böyle tatlı bir insan olabilirim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Siirt'i anlatalım mı?
Anlatacağız. Anlatacağız. Önce şeyi anlatalım. Neredeyiz?
Bu parça ne abi?
He, onu önü anlatalım önce. Şimdi radyolar 1910'dan sonra ne yaptılar? Radyo alıcılarıyla ve vericileriyle bir yayın sistemi oluşturdular ve yaşadılar. Sonra televizyon bunun görüntülüsünü teklif etti. Yine bir sistem, anten lazım oldu, televizyon makinesi lazım oldu.
Yani çok eskiden mi bahsediyorsun?
Eskiden bahsediyor. Şimdi nereye geldik? Şuna geldik.
İnternet.
Twitter veya Facebook kullanıyorsan bir link veriyoruz sadece. Nerede o link? Burada telefonum vardı. O linki tıklayanlar ücretsiz takip edebiliyorlar. Şimdi dedik ki radyo dinlemek zorunda kalanlar tamam, arabalarında, kulaklarında reklam arası girdiğinde ne yapıyorlar? Değiştiriyorlar veya kapatıyorlar.
Kulandar var. Bunu biraz itebilir miyim?
Tabii ki. <laughs> Dur kapatayım.
Tamam iyi kapatma kapatma iyi.
Tamamen kapatmayayım mı?
Abi sen lafına devam et. Ben güzel.
Tamam.
Kulander'i önlemeye çalışıyorum.
Anladım.
Ulan bugün doğan çocuklara isim Kulander desek bozulurlar mı hamile arkadaşlar?
<laughs> Yok canım, onların bu araya bakacak hallerim var. Dedik ki radyo programına reklam girdiğinde biz bir şey yapalım.
Aha.
Devam edelim yayına. Bu yayın hiç kapanmadan radyo programı bitene kadar burada devam edecek.
Evet.
Radyoda performans olduğumuz zaman radyodaki kameraya geçiyoruz. Karanlık.
Paçya'nın açılımı ne?
Perde arkası, canlı yayın arası.
Aa, o zaman Pacya'ymış bu.
Pacya zaten.
Ha.
Ama işte lisan pakya diyenler bile var. Pacya'ya yine Allah şey yapsın.
Ya Atinon diye bir fotoğraf makinesi vardı ya, ona Asian'ın diye okuyanlar vardı.
Aa.
<laughs> Hani Atilla, işte Numan bilmem kim.
Atinon. Şimdi bak burada Twitter'a bir link verdik.
Evet.
Nerede o? Dedik ki Pacya sen... Pacya şen. <laughs>
Pacya Şen. <laughs>
Ayça Şen konuğumuz dedik. Linke basanlar abi direkt buradan.
Ha, o zaman ben onu retweet edeyim abi, laflara bak ya biz var ya.
Tabii tabii et. Baksana bak şöyle bir adamız var artık. Binaların olduğu bir ada var.
Yalnız burası ne kadar güzel bir yer biliyorlardır herhalde, değil mi?
Bak şöyle bir site kurduk, gördün mü? Binalar var burada.
Vay.
Radyo binasına giriyorsun.
Vay vay. Fakat burası bundan daha güzel. Bu siteden daha güzel bir yer.
Eyvallah. Burası inşallah önümüzdeki yıllarda Allah nasip ederse.
Amin amin.
Burayı şimdi sen senin hanımın üstüne mi yaptın? <laughs>
He hanımın üstüne her şeyi. Ya bir motorum var. Bayıldığım kıza televizyonda öyle diyorum. Motor üstüne yapacağım falan. Yazın bir de motopaçça yapıyoruz hareket halinde.
Öyle mi?
Evet bak burada. Retweet bu arada. Kızarlar evet.
Ben öyle retweet derim.
Yani yakında arabalarda bu olacak diyoruz.
Ha, millet kaza yapacak.
Ve radyoya gerek kalmadan hayır ne kaza yapacak yanındakiler dinler.
Ama bu onu seyrederek giderse
Seyretmesin abi, o da radyoya bakıyor mu bir şey yaparken?
doğru söylüyorsun. Fakat biz ve hobbitler gibi yan yana durup burada bununla oynasak herkes kendi <laughs> telefonuna bakarak.
Aynen devam ediyor.
Yakında televizyon programları ve radyo programları da öyle olacak. Aslında sessizliğe itiyor bizi bu tip telefonlar.
Televizyon radyo olmadı mı? Milletin eli telefonda veya tablette televizyon dinlemiyor mu artık? O hale geldik.
Evet aslında sesli ama yok ya, diziler yine böyle böyle bakıyor millet.
Evet. Kaç tane öyle dizi kaldı ki şekerim?
Yok be, hala sen çok ciddi bir kitle orada tamamen.
Karadayı var, Muhteşem Yüzyıl var falan.
Karadayı diye bir şey olur mu ya? İsim.
<laughs> Olabilir.
Değil mi Karadayı? Soyad gibi sanki, değil mi?
Evet. Adı, ama lakabı zaten onun.
Sanki evet.
Mahir Kara adı.
Öyle mi?
Ufaklık ona Karadayım diyor.
Ha.
Evet.
Ay doğru bilmişim. Bak hiç seyretmeden içime doğmuş. Çünkü şey öyle bir ya şarkıcı da var ama Soner Kabadayı mıydı?
O kabadayı.
Kaba.
<laughs> Sarı kabadayı hem de.
<laughs> O nasıl şarkı söylüyor peki?
<laughs> Ben pek şahit olmadım ona ya.
Hadi aa, çok güzel şarkı söylüyor. Sibel Can'ın da şarkısı var. Vapurda geçiyor. <laughs> Vapur boşaltmışlar, orada geçiyor.
<laughs>
Abi Sibel Can hayatında ilk defa herhalde şehir hatlarına binmiştir. Ne zaman en son toplu taşımaya bindin? Hadi buyurun bakalım.
Ben vapuru çok kullanıyorum değil mi toplaşma girerse.
Toplu hiç metrobüse bindin mi?
Metrobüse ne zaman bindik? Çekim yaptık.
Hayır, sen insan olarak metrobüse bindin mi?
Yazın bindik. Haziran'da. Yok abi öyle bir hattım yok. Şimdi niye şimdi şeylik yapayım?
Niye boşu boşuna, niye gereksiz? Marmara'ya?
Motorum var, motosikletim var.
Hadi be.
Tabii kapıda. Bir yazın diyorum mesela motopaççı yapacağız ya seninle.
Motopaçya da güzelmiş ya.
İşi Paç'tan videosunu izletemez miyiz ya sevgili Ozan?
Paçta. Abi neler konuşuyorsun? Paçtak ne demek?
Paç'tan. <laughs>
Paçtak. Paçtak.